Ben sana gelmek istiyorum. Sayfalar arasında gizlenmiş hatıralarda, sevdamda, aşkımla, seni gözyaşlarımla büyüyordum gözlerimde yüreğim, yüreğim gibi. Saklıyordum seni içimde, gizli duam gibi. Kaç adım uzaktı yüreğin yüreğime, gönlün gönlüme. Oysa sen hiç uzak değilsin bana. Tam şuramda, sol yanımda. Ya da senli satırlarda, ya da seni anlattığım sayfalar dolusu mısralarda. Vardır her Mecnun'un yüreğinde bir Leyla'sı. Vardır her iman etmiş kulun Rabbine gizli duası. Gizli mabedinde gönül yarası. Öyle ya, vardır her şairin anlattığı ya da anlatmaya çalıştığı bir sevdası. Sevgi narin bir çiçektir aslında. Kimi yüreğine hapseder, kimi asar duygularını en ücrada. Kardelen misali yani. Çok narindir ama bir o kadar da cesaretlidir. Görmek için dua etmektir Rabbine. Güneşi görünce sevebilmektir, gözyaşı dökmektir. Nakış nakış işlemektir yüreğine ve yüreğime.